İstanbul-Edirne arası yolculuğu üç buçuk saatten bir buçuk saate, altı saat süren yük taşımacılığını da iki saate düşürecek olan hızlı tren hattı inşa çalışmaları tüm hızıyla devam ederken Tunca Köprüsü çalışmalar çerçevesinde beş gün geçici olarak araç ve yaya trafiğine kapatılmıştı. Şehir merkezindeki üst geçit ekipler tarafından iş makinesi yardımıyla yıkıldı. Üst geçidin yıkımı kontrollü şekilde gerçekleştirilirken yıkım haberini duyarak koşan vatandaşlar çıkan demirleri alabilmek için birbiriyle yarıştı. Edirne'nin tarihi Tunca Köprüsü girişinde bulunan ve yıkılan mevcut tren yolunun üst geçidinin yerine ise yenisi inşa edilecek.